Evet arkadaşlar, bugün de bir akşam suyuna çıkıyoruz. Bugün Şaban Bey'in teknesindeyiz. Sırti çekeceğiz bugün. Nasibimiz denk gelirse alacağız. Rast gelsin. Bizi teknenize davet ettiniz.
Merhaba. Rast gelsin bakalım.
Teşekkür ederiz.
Rast gelsin.
Şaban abi benim çok değerli aile dostum, abim. Ee, teknesini yeni aldı. Ee, güzel bir teknesi var. dokuz metre boyunda. Kuruca şile yapımı, çok e, bakımlı bir tekne. İnşallah bu sene Şaban abimizle güzel avlar yapacağız beraber.
İnşallah. Hadi bakalım.
Burada Hüseyin abim var. Hüseyin abim de bizim her şeyimiz.
Merhaba.
Elektrik, su, her şeyimize bakan abimiz, akrabamız. Benim canım ciğerim, Şaban abinin canı ciğeri. Ee, güzel günlerimizde, kötü günlerimizde hep yanımızda. Hüseyin abicim,
Merhabalar.
hep beraber bir akşam suyunayız. İnşallah rast gelsin. Evet, sırtımıza devam ediyoruz. Hava hafif çırpıntılı. Gördüğünüz gibi. Bugün Antalya'da puslu bir hava var. Bu havanın nedeninin Orta Doğu'dan gelen toz bulutu olduğu söyleniyor. Ee, biz de fazla dışarılarda dolaşmamaya gayret ediyoruz. Ee, ama puslu bir hava var, bulut var, toz bulutu var. Arabaların üstü ve teknelerin üstü toz olmuş vaziyette. Sırtıya devam. Hafif bir çırpıntı var denizde. Tünektepe'miz muhteşem görünüyor güneşle beraber. Harika bir Antalya günü. Şu anda Sarısu plajının önündeyiz. Harika bir Tünektepe görüntüsü var.
Evet, şu anda Tünektepe sise girmiş vaziyette bulutlara. Muhteşem bir görüntü. Bir yanda plaj, bir yanda güneşle beraber bulutlar var.
İşte bu yağ ince geliyor bana. Ama bunun alanı yok.
Evet, akşam suyundan döndük ama maalesef herhangi bir şey alamadık. Ee, balıklar tabii ki havyarda. Onun da etkisi var. Hava çok güzeldi. Güzel bir seyahat oldu. Bir, bir saate yakın bir dolaştık. Teşekkür ediyorum Şaban abi huzurunuzda.
Çok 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 keyifliyim. Ben de teşekkür ediyorum sana.
Hüseyin abi,
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoşça kalın.
hepinize iyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Tekrar görüşmek ümidiyle.